Bi Haber kanalından herkese merhaba. Türkiye'nin Milli Orta İrtifa Hava Savunma Füze Sistemi OİHSFS Hisar O artı, envantere giriş öncesi son testini başarıyla tamamlayarak, artık envantere girmeye hazır olduğunu ilan kanıtlamıştı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir gelişmeyi duyurmuş, müjdeli haber ulusal basında geniş yer bulmuştu. Hisar O artı testi, sadece ulusal basın değil, dünya basınında da geniş yankı uyandırdı. Yerli savunma sistemlerinin bir sonraki adımı olacak Siper, dünya basınında, yerli S-400 olarak nitelendirildi. Türkiye, Patriot, S-400'ün yerini alması için yerli hava savunma sistemi üzerinde çalışıyor. Rusya merkezli Sputnik International, haberi okuyucularına, Türkiye, Patriot, S-400'ün yerini alması için yerli hava savunma sistemi üzerinde çalışıyor, başlığıyla servis etti. Haberde, Türkiye'nin 2022'de de yerli karadan havaya füze projeleri Hisar ve Siper üzerinde çalışmaya devam edeceği belirtilirken, Hisar A artı ve Hisar O artı sistemlerinin yüksek hızlı hedefleri yok ederek başarıyla test edildiği hatırlatıldı. Haberde, böylece Türkiye, S-400 ve Patriot'a alternatif olarak çıkacak Siper hava savunma sistemine bir adım daha yaklaşmış olacak ifadesine yer verildi. Türkiye yerli S-400 geliştirmede tam gaz ilerliyor. Hindistan merkezli uluslararası yayın kuruluşu Eurasian Times'ın, Türkiye S-400'ün yerini alacak yerli hava savunma sistemi geliştirmede tam gaz ilerliyor başlıklı haberinde, Hisar sistemlerinin sabit ve döner kanatlı hava araçlarına, seyir füzelerine, insansız hava araçlarına ve havadan karaya füzelere karşı etkili olduğu vurgulanırken Hisar O kompleksinin, askeri ve diğer stratejik açıdan önemli tesislerin korunması için kullanılmak üzere tasarlandığı belirtildi. Haberde ayrıca, Yunan televizyon kanalı Ant 1'e konuşan Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov'un, Türkiye'ye ikinci parti S-400 hava savunma sistemlerini tedarik etmeye hazırız ifadelerine yer verildi. Komşu Hisar O artı füze sistemini devreye sokuyor. Yunanistan'ın Hellas Now gazetesinde, Türkiye'nin bu alandaki çalışmaları ve son testlerle ilgili şu ifadelere yer verildi. Komşu ülkenin bu alana çok fazla yatırım yapması nedeniyle Türk savunma sanayisinin son yıllarda büyük sıçramalar yaptığı bir gerçek. Türklerin son ürünü Hisar O adı verilen sistem, uçan bir hedefi başarıyla düşürdü. Böylece son testlerini tamamlayarak, Türk Silahlı Kuvvetlerine katılmaya hazır kabul edildi. Hisar O artı ve Siper'le ilgili çalışmalar, Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri basınından da kamuoyuna servis edildi. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.